Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben Hayati. Biliyorum uzun zamandır video çekmiyorum ama artık video stoklamaya geri döndüm. Bu koronavirüsünü beraber atlatacağız. Ben de bu koronavirüs zamanında bol bol video atacağım. Şimdi bugün çok değişik bir şey deneyeceğiz. Aslında bunu yani bir, bir sene önce falan denemiştim, oluyor. Ama dedim ki bunu neden sizlerle beraber denemeyelim. Bir günde bir sezon gerçekten bitiyor mu bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Diziyi de şu an hemen şöyle döndüreyim. Gözüküyor mu bilmiyorum ama galiba gözükmüyor. Şöyle yaklaştırırsam belki görürsünüz. La Casa de Papel'i seçtim. Bugün günlerimiz hemen bakalım üç Nisan'ı göstermekte. Yani bugün La Casa de Papel'in dördüncü sezonu yayınlandı. Ben de dördüncü sezonunu bugün başlayıp bugün bitireceğim. Hatta yani aksaklıklar çıkmazsa incelemesini çekeceğim. Yani izlenir mi versiyonunu da çekeceğim. Onu yarın, bu videoyu da birkaç gün sonra hemen yükleyeceğim. Hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Aşırı heyecanlıyım. Üçüncü sezonu en son ne zaman izlemiştim? Yani iki bin on dokuzda mı izledim? iki bin, iki bin on dokuzun sonlarına doğru izlemiştim. Çünkü benim şöyle bir huyum var. Eğer çok sevdiğim bir dizinin yeni sezonu çıkarsa direkt izlemeye başlıyorum. Ama son bir ya da iki bölümünü bırakıyorum. Heyecanı kaçmasın diye. Çünkü yeni sezon yaklaşınca izliyorum. O yüzden bu dizinin de full sekiz bölümünde izlemek biraz bana üzecek. Çünkü yeni sezona ne kadar süre var bilmiyorum. Belki bir sene var. O yüzden biraz heyecanlanacağım ama olsun, sizler için, bu deneme için, bu video için değer diyorum. Hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Direkt başlayacağım. Normalde işte elli beş altmış dakika falan, yani bir saatten bir saat diyebiliriz. Amacım yediye kadar bitirmek. Şu an saat on kırk üç. İşte birazcık oyalana moyalana yediye kadar bitiririm diye düşünüyorum. Çünkü hem dizi izleyeceğiz, hem yemek yiyeceğiz, hem de yaşamaya <laughs> çalışacağız falan demiş. Hem dizi izleriz, hem kahvaltı falan hazırlarım. Kahvaltı hazırlarken çeker miyim bilmiyorum. Çünkü yani televizyonu hiç kapatmamayı düşünüyorum. Hem size spoiler olmasın, hem de bilmiyorum yani. Belki durdururuz filan. Yani çok güzel bir maratona başlıyoruz arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeyeyim, açıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yemek hazırlamak için mola verdim. Üçüncü bölümün ortasında filanım. Saatlerimiz de bire beş kalaya göstermekte.
Vallahi az ilerleyebildim az öncekine nazaran. Çünkü yandım bu arada. <laughs> Çünkü şey oldu. İşte bir iki telefon konuşması falan yaptım. Bu arada inşallah beni görüyorsunuzdur. Şöyle falan yapayım da. Şimdi hızlı olması için tost yapıyorum. Normalde daha hızlı olması için şey yiyebilirdim. Hmm, konuşamıyorum bu arada gene. Her zaman videoda olduğu gibi. Ama neden bilmiyorum. Konudan konuya atlıyorum ama. Şu evde durduğum zamanlara da konuşamıyorum bakın. Diksiyonum bozuldu. Hani neden bilmiyorum. Oldukça az dışarı çıktığımız için insanlarla iletişimim de azaldı. O yüzden artık video çekmem gerektiğini düşünüyorum. La Casa de Papel'e dönecek olursak güzel gidiyor. Dediğim gibi daha önce bir kere falan yapmıştım. Bir günde bir sezon bitirme olayını. Ama ben bir günden de az planlıyorum. yediye kadar bir sezonu bitirmem gerektiğini düşünüyorum. Aralıksız izleyeceğim. yedide de akşam rutinim olan haberleri izleme kısmına geçeceğim. O yüzden yedi dedim. Baktım olmuyor. yediden sekiz buçuğa kadar filan o bir buçuk saatlik bir haber izleme molası vereceğim. Ondan sonra devam edeceğim izlemeye. İnşallah sesim geliyordur. Ve görüntüm güzeldir. Çünkü telefona vesaireye bağlamadım. Nasıl görüldüğümle, göründüğümle ilgili hiçbir bilgim yok. Dediğim gibi şu an hızlı olsun diye tost yapıyorum. Mısır gevreği vesaire de yiyebilirdim ama en azından hani tost, ekmek vesaire yiyeyim ki biraz tok tutsun diye düşündüm. Akşam yemeğimi de dünden hazırladım. Dolapta. O yüzden yemek sadece bunları hazırlamakla uğraşacağım. Tost hazırlamakla beş dakikalık bir şey. O yüzden pek sıkıntı olmaz. Bize çok zamanı öldürmez. Bir saat önce falan açtığımda ikinci bölümün ortasında olduğumu söylemiştim. Ama ben bir on on beş dakika falan bir telefonla konuşma muhabbetim geçti. O yüzden biraz daha gerideyim programımdan. Ama yani çok da kötü değilim. Şu an üçüncü bölümün sonunda falan olmam lazım. Ortasındayım. Onun haricinde bir problemimiz yok. Şimdi ben kamerayı kapatayım. Tostu rahat bir şekilde yapayım. Yerken biraz daha konuşuruz.
Şimdi yemeğimi yedim ve görmüş olduğunuz gibi diziye devam ediyorum. Üçüncü bölüm bitmek üzere falan son. Açılsana oğlum. dokuz dakikası kalmış. beşinci bölümden sonra filan bir ara vermeyi düşünüyorum. Böyle bir on beş yirmi dakika, yarım saat belli olmaz. O zaman tekrar açarım. Yani şu an bayağı bir karıştı konular. İnşallah güzel toparlarlar filan <laughs> demeyeceğim. Ama senaryo güzel yani. O üçüncü sezonun çok güzel devam ettirmişler. Zaten üçüncü, dördüncü sezonun aynı anda çekildiğini biliyordum ama evet, şimdi altıncı bölümün ortasındayım. En son kaçıncı bölümde açtığımı hatırlamıyorum. Ama müthiş güzel ilerliyor şu an. Spoiler vermeden nasıl anlatacağım bilmiyorum ama yani o izlenir mi videosu için çok güzel bir şey yazmam lazım. Senaryo yazmam lazım. Yoksa ben spoiler vermeden hayatta anlatamam bu bölüm, bu bölümü diyorum. Bu sezonu. altıncı bölümde olduğundan dolayı Allah bir mayıştı. Şuraya yattım. Ben yastığım hazır görüyorsunuz. Alperen'i aradım. O da beşinci bölümdeymiş. Spoiler vereyim mi filan dedim. Bana biraz kızdı. O yüzden şimdi bir on on beş dakika oyalanacağım. Saat de burada beş, beşi diyorum. üçü beş, üçü çeyrek geçiyor. Artık saat de okuyamıyorum filan. üç çeyrek geç. İşte bir on on beş dakika bir kendime geleceğim. Oyalanacağım. Belki kahve falan yaparım. Ondan sonra devam edeceğiz. Çok iyi gidiyor. En son altıncı bölümün ortasında açmıştım. Şu an altıncı bölümün sonundayım. Yorum yapamıyorum ya. Çok çok efsane bir bölümdü. Hiç aklıma gelmeyecek olaylar yaşandı. Eğer siz, siz de şu an dördüncü sezonun altıncı bölümünü izledikten sonra bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Siz ne yaptınız o sahnede? Beğendiniz mi filan. Ha, bir yandan da kahve içiyorum. Kahve yaptım. Ufaktan bir spoiler sayılmaz bu. Berlin'i görüyoruz. Hatta siz göremiyor olabilirsiniz. Şöyle yaklaştırayım. Yanında Berlin var. Yani evet. <laughs> Berlin ölmedi mi? De diyecek olursanız dördüncü sezonda görüşürüz diyeyim. Daha fazla spoiler vermeyeceğim.
Herhalde artık ya sekizinci sekizinci bölümün ortalarında ya da dizinin bittikten sonra açarım. Dizi bittikten sonra açarım. Konuşamıyorum bile. Bayağı nutkum tutuldu. Efsane bir bölüm olmuş. Sezon zaten güzel. Şu an son bölümdeyim. Yani bu ne demek oluyor? Bir saatim kaldı demek oluyor. Saatlerimizde beşi on geçiyor. Yani en geç altı çeyrek, altı buçuk gibi bitirmiş olacağım maratonumu. altıncı bölümünde falan bayağı yorgundum, halsizdim. Kahve yaptım, kahve falan bitirdim. Şimdi de son bölüme geçtim. Daha mutluyum. Çünkü yedinci bölüm efsane bir bölüm olmuş. altıncı bölümden daha güzel bir bölüm olmuş. sekizinci bölümde artık böyle her şey rayına oturuyor. sekizinci bölümün sonunda da diyeceğim ki bu dizi izlenir mi izlenmez mi demeyeceğim tabii ki. O başka bir <laughs> videonun konusu. Ama size şunu söyleyebilirim. sekizinci bölümü izledikten sonra bu dizinin devam edip etmeyeceğini ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Diyeceksiniz ki Hayati bize söylemişti. Diyeceğim ki ya burada tamamen final oldu ya yeni bir macera bizi bekliyor. Ama Netflix bize bir spo-, e, spoiler vermişti dün. Dün gece bölümlerin isimlerini yayınlamıştı ve şu anki son bölümün ismi de hemen söyleyeyim, Paris Planı. Yani hani böyle bir yeni sezona bir ufaktan bir spoiler var gibi geliyor bana ama bu hikaye biter burada. Eğer beşinci ve altıncı sezon çıkacak olursa kesin başka bir soygun yapacaklar diyebilirim. Ama her şey bu bölümden sonra belli olacak. Spoiler vermek istemiyorum ama yani gidenler var. O yüzden hiç zaman kaybetmeden son bölümü de izleyin ve ondan sonra sizlere bir özet geçeyim. Diziyi şimdi bitirdim. Şok geçirdim. Hemen saate bakalım. Saat altıyı çeyrek geçiyor. Yani kısacası bir günde bir sezon bitiyormuş. Bunun farkına vardım. La Casa de Papel izlenir mi videosu çekmemeye karar verdim. Ama burada ufak ufak birkaç tane tüyo vermek istiyorum. Vereceğim ilk tüyo beşinci sezonun yüzde yüz geleceği. Çünkü son bölümde aslında bir şeye başladılar. Farklı bir direnişe başladılar diyebilirim aslında. Bu spoiler'a girmez. Ama son bölümde beni o kadar çok şaşırttılar ki böyle süper bir ters köşesi var. O yüzden hiç zaman kaybetmeyin. Şu videoyu şu an şurada kapatabilirsiniz yani. Şu an şurada kapatın. Gidin ve La Casa de Papel'i izleyin diyorum. La Casa de Papel'in dördüncü sezonu efsane olmuş. İlk bir, birinci ve ikinci bölümde tam anlayamıyorsunuz olayları. Üçüncü sezonda geçen sene izlediyseniz böyle aklınızda aa, aa şu da vardı bu da vardı filan karakterleri hatırlamaya başlıyorsunuz. Ama beşinci sezonun kesin geleceğine burada gönül rahatlıkla söyleyebilirim. Ve hani beşinci sezonda aynı yerde geçecek. Bunun da bir spoilerını vereyim size. Videomu buraya kadar izlediyseniz, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu arada aşağıdan sosyal ağlarımdan da beni takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.